Merhabalar, ben Ahmet Gürkan Alan. Sinema salonuna gitmiş de oturmuş film izliyormuşum gibi. Yanımdaki arkadaş konuşurken ben bir susar mısın? Film izlemek istiyorum. Gelecekte alışverişlerimizi bunlarla yapacağız. İşte yeni bir film çıkmışsa aynı filmi aynı anda beraber izleyeceğiz. Ekstradan şöyle bir şey de var bunun içerisinde. Eğer yeni bir film vizyonu değil kesinlikle. Herkes o salona, o sinemaya giren herkes o filmi aynı anda beraber izliyorlar. Bir espri sahnesi geçiyor mesela, tüm salon gülüyor. Bir sert bir sahne geçiyor, ağlama sahnesi geçiyor, yanındaki ağlayabiliyor. Tepkiler aynı, yaşadığınız her şey aynı. Müthiş bir deneyim. Bunu kesinlikle yaşamanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir deneyim olacak. Şimdi beraber bir takalım ve bakalım nasıl oluyor, neler yapıyoruz, nerelerde geziyoruz. Bunu beraber kontrol edelim bakalım.